Selamünaleyküm sevgili öğrenciler. Beyne Yedeyk 13. ünitede dinleme etkinliklerine kadar gelmiştik. Buradan derste devam ettik. Kelime çalışmalarını, kelime telaffuzlarını duyduk, dinledik. Ayetleri de aynı şekilde dinledik. Sıradaki dinleme etkinliğinden devam edelim.
السفر.
Evet arkadaşlar, burada her bölümde hangi görsele uygun cümleler
الدرس 14 بعد المئة.
ثانيا، فهم المسموع.
kurulmuşsa onu işaretleyeceğiz. Şu an giriş cümlelerini duyuyorsunuz. Takip edelim.
التدريب الأول: استمع إلى الحوار ثم ضع علامة صحيح في المربع المناسب.
1.
1.
أين التذاكر؟
Biletler nerede?
هذه هي التذاكر.
Demek ki uygun görsel burası. Burada gömlek var.
2.
İsnan 2.
أين جوازات السفر؟
Pasaportlar nerede dedi.
هذه هي جوازات السفر.
O zaman bunu işaretledim.
3.
3.
هل أنت قادم للعمل؟
İş için mi geldin?
لا، أنا قادم للزيارة والعمرة.
Ziyaret ve umre için geldim diyor o zaman.
4.
Burası.
ما لون الحقيبة؟
Çantanın rengi ne?
لونها أحمر.
Evet. Ahmer dedi, kırmızı dedi ve orayı işaretledim. Rakam
ثم ضع الرقم في المربع المناسب.
diyeceğiz arkadaşlar. Cümleleri dinleyelim.
1.
1.
ما رقم الرحلة؟
Yolculuk rakamı nedir?
2.
2.
متى تغادر الرحلة؟
Yolculuk ne zaman başlayacak? Zaman soruyor.
3. أين جواز السفر؟
Pasaportlar nerede?
4. كم يوما ستقيم؟
Kaç gün kalacaksın diyor. 3 gün.
5.
Hamse 5.
إلى أين أنت مسافر؟
Nereye yolcusun? Bu ülke.
6. ما لون حقيبتك؟
Çantanın rengini sordu.
7. أين التذكرة؟
Bilet nerede? Burada.
8.
8.
أين ستقيم؟
Nerede kalacaksın? Otel görseli.
9. من أين أنت قادم؟
Nereden geliyorsun? Ülke.
10. ماذا في الحقيبة؟
Çantanda ne var? Kitap var. Bu şekilde tamamladık. Diyaloğu konuşmayı.
1.
إلى أين أنت مسافر؟
أنا مسافر إلى العراق.
Irak dedi.
هل لديك تأشيرة دخول؟
نعم، لدي تأشيرة دخول.
2.
2.
أين جوازات السفر؟
هذه جوازات السفر: جوازي وجواز زوجتي وجواز ابنتي.
3 tane saydı değil mi?
3.
ما رقم الرحلة؟
36.
Sittü ve selasün dedi.
4.
36.
كم حقيبة لديك؟
Kaç çanta var?
5 حقائب.
Hamsu hakaib.
5.
كم يوما ستقيم في العراق؟
Kaç gün kalacaksın?
10 أيام.
Aşaratı eyyam dediğine göre.
هل لديك حجز؟
نعم، لدي حجز.
أجب بنعم أو لا.
Yine devam ediyor. Bir metin okunacak. Ona göre işaretliyoruz.
أحمد مهندس، هو قادم مع الأسرة من أندونيسيا.
Yanlış. Mühendis dedi.
هو قادم إلى مكة المكرمة. تغادر الطائرة المطار الساعة 3 فجرا إلى جدة.
Fecran.
تستغرق الرحلة 7 ساعات، وتستغرق الرحلة بالحافلة من جدة إلى مكة ساعة واحدة تقريبا.
Hata.
أحمد قادم للعمرة والزيارة.
Umre diyor. Burada amel yazıyor.
سيقيم في مكة في فندق قريب من المسجد الحرام، وسيقيم في المدينة في شقة قريبة من المسجد النبوي.
Sah. Şakka dedi. Beyt yazıyor burada. Burada Mescid-i Haram'a yakın olduğunu söylemişti. Doğru. Dinleme etkinliklerini bitirdik. Dinleme etkinliklerinde ses sıkıntılı oluyor. İki kaynaktan ses çıktığı için karışıklık oluyor. Farkındayım ama yapacak bir şey yok. Buradan şimdi diyaloglarla devam edeceğiz. Uyarlama etkinliği. Ne istiyor bizden bakalım. Eyye hidme, nasıl yardımcı olabilirim demekti değil mi? Ledeyye haczün, rezervasyonum var. İle Suudiye, Suud'a rezervasyonum var ve uridu tekidel haciz. Ve rezervasyonumu kesinleştirmek istiyorum diyor. Hemen bakalım. Ülkelere göre değiştireceğiz. Çok fazla bir değişiklik yok burada. Eyye hidme ledeyye haczün ile Tunus ve uridu tekidel haciz diyorum sadece. Burada Amman, eyye hidme, nasıl yardımcı olabilirim? Ledeyye haczün ile Amman, Amman'a rezervasyonum var ve uridu tekidel haciz. Bu kullanımları tekrar ederek öğreniyoruz. Burada da teşat görüyoruz. Eyye hidme ledeyye haczun ile teşat ve uridu tekidel haciz. Buradaki ülke El-Irak. Eyye hidme, nasıl yardımcı olabilirim? Ledeyye haczun ilel Irak ve uridu tekidel haciz diyor. Buradaki ülke değil, şehir sanırım Hartum. Evet. Hartum Sudan'ın başkenti. Diyoruz ki eyye hidme ledeyye haczun ile Hartum ve uridu tekidel haciz. Burada ise Moritanya. Eyye hidme ledeyye haczun ile Moritanya. Moritanya'ya rezervasyonum var ve uridu tekidel haciz. Rezervasyonumu kesinleştirmek istiyorum. Ve devam ediyoruz diyalog etkinliklerine. Eyne tezakir. Biletler nerede? Hadihi hiyet tezakir. İşte biletler ve eynel cevazat. Pasaportlar nerede? Hadihi hiyel cevazat. İşte o pasaportlar diye yanıtlamış. Burada da aynı Diyaloğu buradaki ifadelerle ne yapacağız? Kullanacağız. Mesela teşiratül huruc, çıkış vizesi, teşiratül duhul yani giriş vizesi. Eyne teşiratül huruc? Çıkış vizesi nerede? Hazihi hiye teşiratül huruc. Ve eyne teşiratül duhul? Giriş vizesi nerede? Hazihi hiye teşiratül duhul şeklinde yanıtladık. Hıyar yani salatalık, basal, soğan. Aynı şekilde salatalık nerede diyeceğiz? Eynel hıyar? Hazihi demiyorum çünkü hıyar müzekker. Hâzâ huve el hıyar ve eyne el basal? Hâzâ huve el basal dedim. Devam ediyorum. Çoğul kelimelerde müennes olduğunu unutmayın. Esvab çoğul. O sebeple müennes hazihi kullanacağım. Eynel esvab? Elbiseler nerede? Hazihi hiyel esvab. Ve eyne el kumsan? Gömlekler nerede? Hadihi hiye el kumsan şeklinde yanıtladık. Gömlekler ve elbiseler. Burada essemek balık, el lahim ise et. Eyne essemek balık nerede? Hâzâ huve essemek. İşte o balık. Ve eyne el lahim et nerede? Hâzâ huve el lahim. El kütüp çoğul yine kitaplar, el mecellat dergiler. Eynel kütüp kitaplar nerede? Hazihi hiyel kütüp. Ve eynel mecellat dergiler nerede? Hadihi hiyel mecellat dergiler işte burada dedi. El hagibe müennes bir kelime, çanta, el melabis çoğul elbiseler demek biliyoruz. Eynel hagibe çanta nerede? Hadihi hiye el hagibe ve eynel melabis elbiseler nerede? Hadihi hiyel melabis diyerek bu diyaloğu tamamlıyoruz. Evet, aynen devam ediyorum. Yeni bir diyalog. Kem yevmen setugim. Kaç gün kalacaksın? Selasete esabi takriben. Yaklaşık 3 hafta. Eyne setugim. Nerede kalacaksın? Bakınız burada nerede? Fi fundugun garibin minel mescidil haram. Mescid-i Haram'a yakın bir otelde. Hemen buradaki ifadelere göre değiştiriyorum. Kem yevmen setugim. Kaç gün kalacaksın? Ne diyor burada? 4 gün. Erbaate eyyam takriben. Eyne setugim? Nerede kalacaksın? Fi şakkatin. Bakınız şakkatin garibin minel mescidin nebevi şeklinde ifade ediyoruz. Hemen geçiyorum ikinci. Şehran bir ay demek. Beytin ev, Mekke, Mekke. Evet. Kem yevmen setugim? Kaç gün kalacaksın? Şehran diyebiliriz. Şehran vahiden diyebiliriz takriben. Eyne setugim? Nerede kalacaksın? Fi beytin garibin minel min Mekke.
Diyoruz sadece. Devam edelim. Kem yevmen setugim. Kaç gün kalacaksın? Ne demiş burada? 5 ay. Hamsete eşhur takriben. Nerede kalacaksın? Eyne setugim. Nerede? Fi gurfetin. Odada kalacağım. Garib min el mescidel haram. Mescid-el Haram'a yakın bir odada kalacağım dedi. Burada 6 hafta, esabi hafta, funduk otel, şatiyel bahir ise deniz kenarı. Kem yevmen setugim? Sittete esabi takriben. Eyne setugim? Fi fundukin garibin min şatiyel bahir dedik. Burada 7 gün ev ve hastane. Kem yevmen setugim? Kaç gün kalacaksın? 7 gün diyorum. Seb'ate eyyam takriben. Eyne setugim? Nerede? Fi beytin garibin min el müsteşfa. Son kez yapalım. 8 gün şakkatin daire el camia üniversite. Kem yevmen setugim? Ne demiştik? 8. Semaniyete eyyam takriben. Eyne setugim? Fi şakkatin garibin minel camia şeklinde burayı da tamamlıyoruz. Hemen devam edelim. Min eyne ente gadim? Nereden geliyorsun? Ene gadim min Bangladeş. Bangladeş'ten geliyorum demiş. Hel ente gadim li ziyara? Ziyaret için mi geldin diye soruyor. Gelme amacını soruyor. La ene gadim lil amel. Hayır, iş için geldim. Aynılarını burası için uygulayalım. Teşat, amel ve ziyara kelimeleri. Teşat, ülkenin ismi. Hemen başlayalım. Min eyne ente gadim? Nereden geldin? Ene gadim min teşat. Hel ente gadim lil amel. İş için mi geldin? La ene gadim li ziyara diyor. Keşmir, ziyare ve amel. Min eyne ente gadim? Ene gadim min Keşmir. Hel ente gadim li ziyara? La ene gadim lil amel. Aynı kullanım arkadaşlar. Nijerya, umre için ve iş için ifadelerini kullanacağız. Min eyne ente gadim? Nereden geliyorsun? Ene gadim min Nijerya. Nijerya'dan geliyorum. Hel ente gadim lil umra? Umre için mi geliyorsun? La ene gadim lil amel. Aynı şekilde bunları da yapalım. Suudiye, amel, dirase. Dirase neydi? Eğitimde. Burada da Libya'ya, et dirase yine eğitim ve iş kelimelerini kullanacağız. Burada da Endonezya, ez-ziyara ve et-dirase yani eğitim ve ziyaret kelimelerini kullanacağız. Hemen en sonuncusunu yaparak bitirelim. Min eyne ente gadim? Ene gadim min Endonezya. Hel ente gadim li ziyara? Ziyaret için mi geldin? La ene gadim li dirase. Hayır, eğitim için geldim dedi.
Diyaloglardan devam. Bu kez kaybetme kelimesi vardı değil mi? Fekade kaybetti, yefkidü kaybediyor anlamındaydı. Fekattu ben kaybettim. Hagibeti çantamı kaybettim. Karşıdaki soruyor. Ma levnü hagibetik. Çantanın rengi ne? Levnü ha. Çanta müennes olduğu için ha dedi. Esvet. Siyahtı. Fekattu kalemi. Kalemimi kaybettim diyor. Ma levnü kalemi. Kaleminin rengi ne? Levnühü ahmer. Onun rengi kırmızıydı diyor. Bakın burada da hü geldi. Kalem kelimesi galem müzekker olduğu için hü. Burada da ha, bu farkı gözeterek birkaç örnek yapalım ve tamamlayalım. Nazara gözlük, ebyat beyaz. Fekattu nazarati, bakın ti diyorum, benim gözlüğümü kaybettim. Ma levnü nazaratik, gözlüğünün rengine. Levnüha, müennes olduğu için levnüha dedim. Levnüha ebyat. Evet. Devam ediyorum. Fekattu saati, sonuna y getireceğim. Elif lamı kaldırdım. Fekattu saati. Ma levnü saatük, saatinin rengine. Levnüha yine müennes olduğu için asfar. Onun rengi sarı. Fekattu tezkirati. Ma levnü tezkiratik. Biletinin rengine. Levnüha ahtar. Şöyle müzekker yapalım bir tane örnek. Mesela kitap, kitabımı kaybettim desin. Fekattu kitabi, kitabımı kaybettim. Ma levnü kitabik, kitabının rengine. Levnühü diyorum. Kitap müzekker olduğu için. Levnühü ahtar. Buradan elbiseyi yapalım. Fekattu sevbi, elbisemi kaybettim. Ma levnü sevbik, elbisenin rengine. Levnühü ebiyat şeklinde. Buraları da sizler yapabilirsiniz. Gamis, gömlek, defter, ezrak mavi, kalem, kalem, ezrak ise yine mavi. Bu şekilde tamamlayalım. Evet, soru şeklimiz, etkinlik tarzımız değişti nihayet. Bakalım burada sorular var ve yanıt istiyor. Konuşarak cevap verelim. Hel ente Malezi? Sen Malezya ırkından mısın? Malay mısın diye soruyor. Evet ya da hayırla yanıt verebiliriz değil mi? Naam, ene Malezi diyebiliriz ya da la ene Türkiye diye de yanıt verebilirsin. Eyne hagibetük? Çantan nerede? Hagibeti fil beyt diyebilirsin. Çantam evde ya da bu metinde kullanıldığı şekliyle. Hadihi hiye hagibeti, işte bu çantam diye de yanıt verebilirsin. Ma levnu hagibetik? Çantanın rengi ne diye soruyor. Ne diyebiliriz? Levnühü, levnühü olmaz. Levnüha çantadan bahsediyor çünkü müennes. Levnüha esvet. Min eyne ente? Nerelisin? Enemin Ankara diye yanıt verebilirsin. Ma cinsiyetuke? Irkın ne, milliyetin ne diye soruyor. Ene Türkiye diye yanıt verebilirim. Kem saaten, kaç saat tenamı uyursun fil yev? Günde kaç saat uyursun? Nasıl yanıt veririm? Enamü diye başlarım değil mi? Ben uyurum. Enamü. Kaç saat uyuyalım?
Enamü seb'a saatin fil yev. Günde 7 saat uyurum dedik. Hel tuhibbus sefer. Yolculuğu seviyor musun? Naam. Ene uhibbus sefer. Evet, yolculuğu seviyorum. Hayır diye yanıtlasaydım la, la uhibbus sefer diyebilirdim. Hel tugimu fi funduk. Otelde mi kalacaksın diye soruyor. Funduk otelde. Otelde mi kalacaksın? Naam. Ugimu. Ugimu. Kalıyorum, kalırım. Fi funduk. Evet. Otelde kalıyorum. Otelde mi kalıyorsun? Kalacaksın olsaydı S olurdu başta, değil mi? Setugimu. Hel saferte. Bakın bu mazi fiil. Hel saferte lil umra. Umre için mi yolculuk yaptın? Karşıdakine seslendiğini buradaki T'den anlıyorum. Umre için mi yolculuk yaptın? Safertü dersem ben seyahat ettim, yolculuk yaptım. Lil umra. Başta neam kullanalım her sorusu. Neam. Safertü lil umra. Evet, umre için seyahat ettim. Kem testarigu er-rıhle. Yolculuk kaç, ne kadar sürüyor? İlâ Cüdde. Cüdde'ye yolculuk ne kadar sürüyor? Testarigu rıhle. Yolculuk alıyor, zaman alıyor, sürüyor. Kaç saat sürsün? Hamse saat şeklinde yanıtlayabiliriz. 5 saat sürüyor ila Cüdde, Cidde'ye. Eyne cevazü seferik? Pasaportun nerede? Fi hagibeti, çantamda diyebiliriz ya da hâzâ huve cevazu seferi diye yanıtlayabilirsin. İşte pasaportum. Mâzâ fi hagibetik? Çantanda ne var? Fi hagibeti, çantamda var. Melabis metinde olduğu gibi yanıtlayabiliriz. Hel zürte, bakın mazi fiil. Ziyaret ettin mi? Mescid-el Haram. Mescid-i Haram'ı ziyaret ettin mi? Neam diye yanıtlayabilirim. Neam mazur, ma olmaz. Evet diye yanıtlıyoruz çünkü. Neam zürtü el mescid-el haram. Olumsuz yanıt verirsek şayet mazi fiilde ma'yı kullanacağız. Yani la ma zürtü. Hayır, ziyaret etmedim. Bakın ben derken zürtü. El mescid-el haram şeklinde de yanıt verebilirsin. Hel salleyte, namaz kıldın mı? Yine mazi fiil. Fil mescidin nebevi. Mescid-i Nebevi'de namaz kıldın mı? Neam salleytü şeklinde de yanıt verebilirsin. Ya da la ma salleytü fi mescid-i nebevi şeklinde olumsuz kılmadım diye yanıt da verebilirsin. Burasını da tamamlamış olduk. Ve son olarak bu etkinliğe bakalım. Burada Şerif isimli kişiyle ilgili bilgiler var. Burada da Hibe isimli bayanla ilgili bilgiler. Bakalım Şerif Gadimmin nereden geliyor? Es-Sıyın, Çin'den. Cinsiye, ırkı neymiş? Teşadi, teşatlıymış. El-Mihne mesleği, muvazzaf, memur. Rakmül cevaz ne diyor? Pasaport numarası 5632'ymiş. Gadimli ne için gelmiş? Ez-ziyara, ziyaret için. Misafirun ila Nijerya. Yani Nijerya'ya gelmiş. Çin'den Nijerya'ya geliyor. El Usra ailesi, mütezevviç, evli ve Selaset etfal, selasete etfal şeklinde 3 çocuğu olduğunu öğrenebiliyoruz. Buradaki Hibe ile ilgili bilgiler Bağdat'tan gelmiş. Sudaniye ırkı, Sudan ırkından. Müderrise mesleği. Burada pasaport numarası var, yine çok önemli değil. İş için gelmiş ve Gatar yani Katar'a gelmiş. Yolculuk yapıyormuş. Misafiratun ila Katar. Şimdi bakalım tek tek. Şerif nokta nokta ve Hibe Sudaniye. Burada Hibe'nin ırkını verdiğine göre de burada Şerif'in ırkını söyleyeceğiz. Neydi? Şerif neredeydi? Cinsiye Teşadi diyeceğiz değil mi burada? Şerif Teşadi, Hibe Sudaniye. Şerif Gadimmin. Nereden geldi Şerif? Sin. Şerif Çin'den geldi. Çin yazdım. Hibe nokta nokta Gadim olacak burada. Gadimetün olacak müennes olduğu için. Min nereden gelmişti? Nereden geldi? Bağdat'tan gelmiş. Hemen işaretleyelim. Bağdat yazalım. Hiye tamelu o dediğine göre, bayan olduğuna göre Hibe'den bahsediyor. Öğretmen olarak çalışıyor. Evet. Ve huve Şerif'ten bahsediyor. Yamelu çalışıyor. Ne olarak çalışıyordu? Neydi mesleği? Muvazzaf diyeceğiz buraya. Hiye bayandan bahsediyor. Misafiratun yolcudur. İla. Nereye yolcuydu bu? Katar. Katar'a yolcu. Ve huve misafirun ila. Bunun yolculuk yaptığı yer Nijerya. Devam. Şerif mütezevvic. Evet, evli ve 3 çocuğu vardı değil mi? Velehu onun var. Selase etfal. 3 yazdık buraya. Ve Hibe. Hibe de ne? Eydan aynı şekilde o da evli diyeceğiz değil mi? Mütezevvice müennes. Ve leha ve onun var. Selasete etfal aynı şekilde oraya çocuk yazacağız. Ve hibe gadimetün o geliyor. Niçin geliyordu? Hibenin gelme amacı ne? Şurada veriyor. Amel, iş için geliyor. Lil amel ve şerif gadiminli. Şerif de li ziyara, ziyaret için geliyor diyoruz ve burayı bitiriyoruz arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.